Beko Cumartesi Gecesi sineması devam edecek.
Hayri Cem, Kanaltürk ekranlarında reklam sektörünün nabzını tutmaya devam ediyor. Pazarlama dünyasında geçen hafta neler oldu? En çok hangi markalar ve firmalar konuşuldu? Karşılaştırmalı bilgi dökümleri ve pazar analizleri reklamlarda. Yeni marka imajı nasıl oluşturuluyor? Hedef kitleye ulaşmak için neler yapılıyor? Hangi stratejiler geliştiriliyor? Siemens Pazarlama Müdürü Erem Karabey ve Link McCann Erickson Genel Müdürü Murat Işık Hayri Cem'e anlatıyor. Pazarlama dünyasının rehberi ReNklamlar, Pazartesi 23.30'da Kanaltürk ekranlarında.
Beko Cumartesi Gecesi sineması devam ediyor.